Merhaba güzel insanlar, benim adım Gothildawn ve tekrardan hoş geldiniz. Bu ikinci bölümdür. Birinci bölümü izlemediyseniz eğer buraya bırakıyorum. Tıklayıp hemencecik izleyip sonra bu bölüme gelip devam edebiliriz. Bölüm bölüm yaptığım için e, isterseniz birinci bölümü izlemeden bu videoda başlayabilirsiniz. Şimdi gelelim bugünkü konumuz. Demonların Satanizmdeki yeri ve kaç tane demon olduğu ve hiyerarşilerden bahsedeceğim ve kronolojiyi anlatacağım size. Demonların çoğu dış görüşte Satanizmde işte yetmiş iki tane demon e, olduğu anlayışı hakimdir. Sadece yetmiş iki tane, yetmiş iki tane sadece bilinenlerdendir. Yani sadece yetmiş iki tane demon biliniyor. Şimdi bu yetmiş iki demon bilgileri nereden geldiğine bakacak olursak Ars Goetia'dan geliyor. Ars Goetia, Kral Solomon'a ait bir kitaptır. Tabii bunun hakkında birçok bilgi kirliliği var yine de ve Ars Goetia'ya benzeyen kitaplar da vardır. Kral Süleyman, Solomon, Hazreti Süleyman gibi isimlerle tanınan adamın büyük kitabıdır bu Ars Goetia. Bu Ars Goetia'da, yani bu adamın büyük kitabında işte demonları nasıl kontrol edebileceği hakkında bir şeyler yazmış. Bu Ars Goetia kitabında demonların isimleri, kişisel özellikleri ve melek davetleri, demon davetleri gibi birçok konu yer alır. Satanizm toplumunda birçok insan bu kadar çok derin detay, bilgiler vesaire görünce direkt aa bu kesin doğrudur, bu tek kaynak budur vesaire gibi böyle bir algı olmuştur. Tabii hatırlatmak istiyorum. Birinci videoda birazcık da bahsetmiştim zaten. Burada da tekrar ele alacağım biraz. Bu kitap özetliyor, açıklıyor bazı şeyleri. İşte bu demon şöyledir, bu elementi vardır, şöyle çağırabilirsin, bunu diyebilirsin vesaire vesaire. Yani Kral Süleyman zaten demonları kullandığını falan iddia ediyor. Yani öyle bir hikayeleri var mesela, madenci yapmış, yok tapınak yaptırmış demonlarla vesaire gibi şeyler. Peki bu hikaye doğru mudur? Mantıksız değil ama sanmıyorum. Yani şahsen ben inanmıyorum. Şimdi bu yetmiş iki demon kabul etme ve bunları delil olarak görmek, hani sırf çoğunluk bunu kabul ettiği için, yani Hristiyanlar ve Yahudiler He- hepsi tabii bu hikayeyi destekleyebilir, inanabilirler ve gayet de doğaldır. Çünkü bu tabii onların inancından çıkmış bir hikaye ve onların etki alanında olarak yazılmıştır veya anlatılmıştır. Bazı seçkinler yani satanistler yanlışlıkla bilmeden Tevrat'ı ya da e, İncil'i gibi kitapları inanmış olabiliyorlar bu durumda. Şimdi bu yetmiş iki demon'ın ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunu onu bilemeyeceğiz ama unutmayın bu tamamen Kral Solomon, Süleyman'ın yani büyük kitabından çıkmıştır. Ancak unutmayın ki birden fazla Grimoire vardır. Ars Goetia'ya benzer Grimoire'lar da vardır. Ya da sadece Demon'larla ilgili başka kitaplar da vardır. Ars Goetia'ya yakın. Bülent Kısa'nın sözlerine bakalım ve birkaç farklı Grimoire önerelim. Bülent Kısa demiş ki, dolayısıyla sayısı üç milyonu geçmiş olan Demon kayıtları fazla ciddiye alıp almamak bu okuyucunun kendisine veya kendisine göre özel bir araştırma yapan kişiye kalmış bir şeydir. Bilinmeyen yönleri Satanizm otuz beşinci sayfa. Bir de Connolly'nin dediği var. Mesela The Complete Book of Demolatry kitabında yüz yirmiyi aşkın demon isimlerinden bahsetmiş. Ve The Book of Oberon'da ise doksan dokuz tane kayıtlı demon bilgisi mevcut olduğunu söylemiştir. Ve tabii örneklerimizi çoğaltabiliriz. Ars Goetia demiştik. The Book of Abramelin, Book of Oberon, Grimoirium Verum. Elimdeki kitapçık. Tabii bu yanlış anlamayın, yani bunun hakiki olduğunu <laughs> sanmıyorum. Hagromanteia. Tabii daha çokça kaynak var da şimdi say say bitmez. <laughs> Demonların hepsinin ilah olma konusu Ayetler kitabında biraz açıklanmıştır. yirmi ikinci ayet. Kaybettiği insan savaşı asla kaybetmemesi gereken. Benden yardım aldığı halde kendi içindeki aptal ve imanlıları yenildi insan. Kendisi ihanet etti aslında kendisine. Bundan sonra yaptığı Tanrı anlatılan azabı ve tufanları ve kıyametleri. Kendi küllerinden yeniden doğdu insan ama aklı daha kıttı artık. Bu ikinci dünyadan sonrasıdır bütün bilginizin sınırı. Öncesi kalmıştır efsanelerde anlaşılmaz şekilde. Anlatıldı değiştirerek. İlahlar ve demonlar mitolojilerde. Satanizm politeistik yani çok tanrılı bir inançtır. Şeytan dışında birçok tanrının şeytanın safında olduğunu biliyoruz. Ancak bu tanrılar hepsi demon değildir. Demonlar tanrı sınıfında olmadıklarına göre bu demonlar nedir? Bilindiği üzere Bülent Kısım'da dediği gibi demon kaynakları güvenilmez ve çok zorlu bir şekilde toparlanmıştır. Birçok insan tanrıları Demon listesini eklemişlerdir ve tabii ki liste böylece uzadıkça uzadı. Mesela bir alıntı daha yapalım Bülent Kısa'dan. Başlıca Babil dönemlerinde büyük miktarda demon belirlenmiştir. Daha sonraki yüzyıllarda da diğer toplumlar kendi kötü tanrı ve tanrıçalarını bu listeye eklemişlerdir. Böylece demon listesi iyice uzamıştır. Bilinmeyen yönleri Satanizm otuz, otuz dördüncü sayfada. Bir tane daha alıntı yapalım. Ancak şunu düşünmek gerekir. Bu ifadelerin hemen hepsi işkence altına alınmıştır. Derisi yüzülen, kaburgaları kırılan, tırnakları çekilen, insanın başına dikilip devamlı olarak itiraf et, işbirliği yaptığın demon'u anlat diyen biri, kurban ve çoğu zaman da sadece basit bir kıskançlıktan dolayı komşusu tarafından ihbar edilmiş olan bu gibi şeyler tamam ilgisiz olan kurban gayet iyi bilmektedir. Bu onunla zaten söylenmişti ki itiraf edince işkence bitecek. Kendisi belki diri diri yakılacak fakat işkence de sona erecek. Bu durumda kalsak herhalde biz de hemen bütün tanıdıklarımızı büyücü olarak ihbar eder, hem de akla gelmedik çeşit çeşit demon icat edip dururduk. Bu da otuz dört ve otuz beşinci sayfadan alıntıdır. Bilin, bilinmeyen yönleriyle Satanizm kitabında. Bunları tabii birinci videoda da açıkladım. Söyledim aslında, aynı şeyleri okumuştum. Sadece hatırlatmak için e, okumakta fayda var tekrardan. Demonlar içerisinde kendine ait dini tapımları vardır. Ve tabii bu demonlar e, kendi dinlerinde işte demon'a tapan insanlar, o demonlar tanrıdır. Ancak her demon'a, yani her önüne gelene bu tanrı şeyi vermek yanlıştır. Bu demonların ve demonların listlerinde geçen tanrıların satanizmde olan önemine bakacak olursa bu dini yaşamak için bu öğretiyi pek bir önemleri yoktur. Demonların hangisi tanrı olup olmadığını çabasına girsek bile bunun pek bir önemi yoktur. Biz bu demon tanrıları tapmayız ne de onların yolundan gideriz. Majikal alanlarda kullanmak için veya büyü demon ilgilenebilirsiniz, bakabilirsiniz tabii. Tabii unutmayın ki satanizm eşittir maji veya büyü değildir. Demonlar ve şeytanın e, saflarındaki tanrılar bizi ilgilendirmez. İsteyen kişiler demonoloji adı altında bu varlıklarla çalışabilirler. Efendi şeytanın dediğine bakacak olursak Ayetler kitabından on dördüncü ayetten on altıncı ayete kadar okuyorum. Tapınınız ve övgünüz daima bana olmalıdır. Budur sizi kurtaracak olan. Ben ruhunuzu arındıracak olan ve size ruhsal güçler verecek olanım. Benim sizdeki enerji açığa çıkartan. Benim bugün büyü denileni yarının herkese için olan bilim yapacak olan.
Tapınımınız ve övgünüz bana olmalı daima, bana, bana. Demonları öğrendik, Tanrı olanları seçtik. Onların bir önemi yoktur. Biz şeytana tapar, şeytana inanır, şeytanın yolundan gideriz. Demonların bu öğretide zorla gösterip zorla göze battırmak ya da demonları çok önemli, çok önemli diye tutturmanın bir anlamı, manası yoktur. Yani bu çaba gereksiz, bir işe yaramıyor. <laughs> Dediğimiz gibi büyü ve maji ile ilgilenen varsa ilgilenebilir. Bunda bir sınır yok. E, demonları araştırmak serbest, yasak değil tabii ki. Sadece abartmayın. Dediğim gibi, efendinin de dediği gibi sadece efendiye, şeytana yani. İyi olan Tanrı, asıl olan. Demonlar kaldı yani geride. Gelelim en sevdiğim kısmı. <laughs> Bunun en sevdiği olmasının sebebi benim için yani. Ee, burada tarihi böyle açıkça görüyorsun ve öyle bir de güzel toparlamışım, tercümeyi de ettim, etmişim ki e, birçok, yani ben şahsen daha çok aydınlandım araştırırken, tabii öğrenmek asla bitmez. Ve umarım sizin için de aynı şeyde katkıda bulunacak. Satanist olmayan kişiler için bile birkaç ilgi çekici kısımlar olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü biraz masonluk da geçiyor bu tarihte. Bülent Kıs'ın dediklerini gördük, açıklamasını. Bu demonların nereden çıktığı, bu isimler ne ara çıktı, ne süreçte çıktı, ne şekilde çıktı, sebep, sonuç, tarih ve zamanlama hepsini şu an bakacağız kronolojide. Ve daha sonrasında da örneklerine bakacağız ve merak etmeyin, hepsinin tarihini yazdım. Kendiniz de tabii bakabilirsiniz internetten detay için. Demonatörler dediğimiz kişiler işte bunu kronolojiye döktü ve ben de şimdi sizlere bunu okuyup inceleyeceğim. Milattan önce üç bin yılındayız. Hermetika yani Hermetizm, Thoth'a atfedilen bir yazı koleksiyonu, modern zamanın temelini oluşturan günümüzün demonatory felsefesi. Bu yazılar üç bin yılına kadar dayanıyor. Mısır, Yunan ve Roma dinleri ile Kanates ve Amorites ve diğer çeşitli mezheplerin uygulamaları Demonatori'nin atalarıdır. Benzerlikleri dikkat edecek olursak, yani insanlığa patronları, olgunları seçmesi ve çalışması, panteonlar en belirgin olanlardır. Milattan önce iki bin beş yüz. Amorlar Baalberith'e ibadet etmiştir. Aynı zamanda Kenanlar ve Semitler Baal'e ibadet etmişlerdir. Bu tanrılı yapılan ayinler en eski versiyonları aslında bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında, yani Rachamara'da bulunan metinlere göre tarihsel olarak bin dört yüzlü yıllara kadar dayanmaktadır. Geldik milattan sonra Sıfır yılı. <laughs> Hristiyanların saldırısı. Eski dinlerin demonik tanrılar şeytanlara dönüşüyorlar burada. Bu tanrıların ilahi zeka olduklarını, yani bilgi olduklarını tabi unutmayalım. O değişmiyor. Latin Divus'tan gelen bir ilahidir ve bu dönemde demonolatri yer altına gömülür. Milattan sonra yüz ve dört yüzlü yıllar arasına geldik. Geldik Süleyman zamanına. Süleyman'ın vasiyeti. Süleyman'ın vasiyeti cinlere komuta etme talimatlarıyla birlikte görünür. Farkına vardıysanız Süleyman asla büyücülükle suçlanmamıştı. Bu çok değişik bir nokta. Ve her zaman bilge kral olarak hatırlanmıştır. Ne kadar da demonlarla birkaç yıl yakın çalıştığı iddia edilmesine rağmen gördüğünüz üzere tüm goetik hiyerarşiler, modern grimoire'lar yani Grand Grimoire, Black Bullet ve diğerleri bundan türemiştir. Aynı şeylerdir, sadece farklı kitaplar. Gelelim bin yüz on dokuz yılı ile bin yüz seksen sekize. Tapınak şövalyeleri Baphomet'e ibadet ettiği söylenir. Tarihsel olarak bakacak olursak Hristiyan düzenine aittir ve iddiaya göre Masonların alt kümesidir. Ama birçok kişi bu oluşumun kemikli bir demontori mezhep olduğu görüşündedir. bin beş yüz on dokuz yıl, um, bakayım, o civarlarda Delaney ailesi Grimoire tapınakçıları geçerli bir demontori mezhebi olarak kabul etmiş ve şunu demiş ki tapınakçılar ailemiz olmasa da onların kutsal tapınaklarında Baphomet'e saygılarımızı ödedik. İlginç. Gelelim bin iki yüz yılına, Yezidilerin olduğu zamana. Yezidi geleni yani Suriye, Rusya civarı o taraflarda ilk defa Grimoire ailesi belgeleri dayanmıştır. Demonlar yani şeytanlar dünyanın hükümdarları olarak ibadet edilmişlerdir. Yezidiler eğer onlar ibadet ederlerse demonlara ekim tarlaları güvende olacağını ve salgın hastalıklardan korunacaklarına inanırlardı. Ancak şöyle bir değişiklik var ki öldüklerinde cennete gideceklerine inanırlardı. Yani mantıkları şu: yeryüzündeyken yeryüzü tanrısı yani demonlara inanın, ibadet edin. Öldükten sonra cennette ise Tanrı'ya ibadet etmek. Yani Tanrı derken sanırım Allah oluyor, Yehova, neyse artık. bin üç yüz on iki yılına geldik. dokuz demonik tanrısallık bir derece tabi e, Hristiyan etkisiyle. Thomas Bucha'nın Kara kitabında, parantez açıyorum, Grimoire ortaya çıkmıştır. bin beş yüz seksen beş veya o civarlarında. Demonatör Alexander Willett. Bu dönemde demonatörler öldürülmemeleri için kendileri Hristiyan taklidi yapmışlardır. İnvokinasyonu yani çağrıları demonatörler tarafından kullanıldığını söylemiştir. Demonic Ends. Kimse Ends'in hangi dilde olduğunu bilmiyor. Ancak kesin olan bir şey var ki Ends'ler birbiriyle ilgisiz, çeşitli ailelere, dünyaya dağılmış farklı zaman dilimlerindeki Grimoire hepsi aynı kalması. Bir tutarlılık var aslında bu dönemde fakat burada derin işler dönüyor. O yüzden kişiye bırakıyorum araştırmayı bu dönemi. Ama bu civarlarda olan bir şey dediğim gibi belirtmekte fayda var. bin beş yüz seksen dokuz ile bin sekiz yüz altmış üç. Bir demon şeytanla eş anlamlı hale gelir. Christian clergy eski tanrının isimlerini kullanarak şeytanlar hiyerarşisini yaratır. Gelelim en yakın zamana bin dokuz yüz altmış üç. Richard DeConte bir demonatör tarafından bir araya getiren ilk demonik hiyerarşisini yaratmıştır. Dünya çapında bir demonatör tarikat ağı başlatmıştır. Bu kişiler kendi dinleri, kendi öğretileri, kendi majikal ekollarına göre uyarlamışlardır. Ve bu kategorileştirmeyi yapıp insanlara öğretmişlerdir. Demonların ortak tek bir hiyerarşisi olduğu konu muammadır. Birçok demon konusu olduğu gibi bu hiyerarşileri ve düzenleyen kişileri inceleyelim. Ben sizlere tabii e, orijinal halinde ben göstereceğim burada. Kilit noktaları, yani ben kendi açımdan belirledim. Mesela e, Beelzebub ile Lucifer'i daha çok ağırlıklı vereceğim, okuyacağım sadece örneklerde. Tabii geri kalanları ekrandan görebileceksiniz. Ve ben de daha özet bir şekilde okuyacağım ama merak etmeyin, size burada ekranda göstereceğim tüm detayını. Ee, İngilizce olacak fakat merak etmeyin, çok e, kompleks bir şey değil. Daha çok isim ağırlıklı. Google amcamız var. Oradan aratıp bakabilirsiniz tabii incelemek istiyorsanız. Colin de Plancy Dictionary Infernale bin sekiz yüz altmış üç. Burada görebiliriz ki Beelzebub B U B ile yazılmış ve sineklerin efendisi, yani sineklerin lordu olarak tanımlanıyor. Sir William Fletcher Barrett's The Magus bin sekiz yüz bir. Burada ise Beelzebub B U T H ile yazılmış ve sahte tanrının şefi olarak adlandırılmış. Grimoire of the Pope Honorius bin altı yüzlü yıllar. Burada görebiliriz ki Lucifer ve Beelzebub varlar. Burada daha farklı kategorileşme görebiliyoruz. Mesela Principal Infernal Spirits, Superior Spirits ve Subordinate Spirits diye üçe ayrılmış. Principal Infernal Spirits, yani burada benim anladığım şey infernal, yani ateş cehennemin başındaki sorumlu olan kişiler. Superior daha öncelikli oluyor. Subordinate onun da daha da alt kademesi oluyor.
Principal Infernal Spirits'te Lucifer Emperor olarak geçiyor. Beelzebub B U B ile yazılmış. Sonu e, Prince olarak geçiyor. John Weir'in Cehennem Hiyerarşisi bin beş yüz on beş ile bin beş yüz seksen sekiz yılları. Burada da Beelzebub U T H ile yazılmış sonu ve burada da Supreme Chieftain, yani öncelikli bir şef gibi. Tam Türkçe e, kelime anlamını bilmiyorum ama burada da görüyorsunuz. O yüzden anlaşılmayan bir taraf olacağını sanmıyorum. Ve burada da Lucifer görebiliyoruz ki Demon diye kategorize edilmiş. Sebastian Michael's History Admirable de Possession et Ah. Onu okuyamayacağım. <laughs> bin altı yüz on üç yılı. Birinci hiyerarşi, ikinci hiyerarşi ve üçüncü hiyerarşi diye ayrım görebiliyoruz. Burada mesela Beelzebub U T H ile yazılmış sonu Beelzebub'un onur olduğunu, onur temsil ettiğini söylüyor. Mesela ikinci hiyerarşide Kareu affedicilik diyor. Mesela Peter Binzild'in yedi Ölümcül Günah Demonları bin beş yüz seksen dokuz. Burada da Beelzebub ve Lucifer'i görebiliyoruz. Beelzebub burada obur olmayı temsil ediyormuş ve Lucifer burada da onur oluyor. Bu hiyerarşiyi, yani bu yedi ölümcül günah hiyerarşisi de Ars Goetia gibi birazcık daha yaygın bir e, sistem. İnsanlar işte Hristiyan, yani iblis taparların, Hristiyan inancı olanlar, onlar bu hiyerarşiye katılıyor olabilirler ağırlıklı olarak. Çünkü bu e, hiyerarşiden çok bahseden, merak edenler oluyor. yedi tane diye akıllarında bulunduruyorlar. Tabii dediğimiz gibi özellikle Lucifer demon değildir. O bir efendi, kendisi şeytandır. Ama tabii demonlar arasında Lucifer'i de demonlar arasında katan insanlar vardır. Görüyoruz burada örneklerde. Faust'un hiyerarşisi ve krallıkları. Beelzebub B U B ile yazılmış ve Lucifer de demon olarak kategorize edilmiş. Bunun altında da The Seven Princes of Hell, Archdemons of Hell ve Archie Demons diye ayrılmış. Beelzebub, Lucifer yön olarak e, atfedilmiş. Daha ana tanrılar gibi kategorize edip yön belirlenmiş. Cehennemin yedi prensi diye bir kategori var. Archdemons yine cehennemin Archdemonları diyor. Bir de Arch-She Demons, yani dişi olan demonlar diye ayırt edilmiş. Çok ilginç. E, Faust'un hiyerarşisini benimseyen insanlar da yaygın. E, dediğim gibi bu Ars Goetia yedi Demon ve bu Faust hikayesi, bunları daha çok ön plana çıkmış tarihte bir sebepten ötürü. Bu da tabii birazcık daha semavi dinlere bağlayabiliriz. Çünkü semavi dinlerde bu inanç yaygın olduğu için dünyada, yani Hristiyan nüfusu iki milyar, Müslüman nüfusu bir milyar, hepsini kabaca söylüyorum.
Ee, öyle olunca şu an günümüzde yedi sekiz milyar insandan bayağı bir büyük kitlesi inanıyor. Yahudileri de sayacak olursak bir de başka diğer tarz insanları uzar gider. E, hiyerarşileri, örneklere bakarken şu an The Goetic hiyerarşisine bakıyoruz. Buradan tabii yetmiş iki tane demon'ı saymayacağım. Burada isim, element ve bazı ayrı yakıştırmalar veya e, benzetmeler e, eklenebiliyor. Mesela on beşinci Demon Eligos var. Su elementi ve praktik stratejiyi temsil ediyor. kırk beşinci Demon Vine'ye bakacak olursak su elementi temsil ediyor ve negatif etkileri habercisi ortaya çıkaran fiziksel korunmayı söylüyor burada. yetmiş iki Demon'ı saymayacağım tabii, ekranda görebilirsiniz. Bu da hiyerarşilerden bir örnektir. Richard Conte'nin hiyerarşisine bakalım. bin dokuz yüz altmış üç. Bu hiyerarşi de birazcık daha değişik. dokuz tane aileye bölünüyor. Mesela Lucifer Beelzebub'u görebiliyoruz birinci ailede. Lucifer hava elementi diyor. Beelzebub'da da yine Lord of Insects, yani sineklerin, yani böceklerin efendisi, lordu oluyor. Aile ikide Lucian, Lucian ya da Lucian, bilmiyorum nasıl okunuyor yani söyleyişi. Burada da tavsiye verici diyor. Leviathan su elementi diyor sadece. Aile üçte Abaddon var, yine advisor diyor. Aile dörtte Rosier aşk demonu diyor. Aşkın demonu. Eurynomus beşinci ailede ölüm demonu diyor. altıncı ailede ise Vereen, yani sağlık, sağlığın demonu diyor. Aile yedide ise Svengali ise intikam demonu. Aile sekizde ise Asofoetida Demoness diyor bak burada. Sadece demon değil, demoness olunca dişi olduğu anlamına geliyor burada. Ve bu dişi demon ise kadınlığı veriyormuş. Kadınlık özelliği. Bir de dokuzuncu aile diyor. Bu dokuzuncu ailede de hiyerarşinin altında olanlar <laughs> diyor. Öyle geçmişler. The Nine Demonic Divinities'de de burada sadece Lucifer var, Beelzebub yok burada. Lucifer hava elementi oluyor. Görüldüğü üzere pek çok insan kendilerine göre uyarlamışlar ve kendi metodlarına göre kategorilendirmişlerdir ve farklı özellikler yüklemişler. Yani görebildiğiniz gibi bir tane değil, iki tane değil, birçok yer var, kapı var. Yapacak bir şey yok. Efendinin de dediği gibi, videonun başında bahsettiğim gibi Durum bu. <laughs> Bu videonun da sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ve üçüncü bölüm, son bölüm çıkacaktır yakında. Ee, unutmayın, birinci bölümü izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bu ikinci bölümdü. Üçüncü bölüm daha çok sıkça sorulan sorulardan bahsedeceğim. Demonlar bize ne öğretebilir? Demon daveti nasıl olur? Demonlar bize zarar verir mi? Demonlar bize güç katabilir mi? Satan ve Lucifer aynı mıdır? Bilmediğimiz demonlar var mıdır? Demonlar nasıl çağrılır? Nasıl çalışmak mümkündür? Demonlarla iletişimde ne hissedilir? Demonlara Demonlara dua edilebilir mi? Demonlarla ritüel yapmak riskli midir? Demonların parazitlerden farkı nedir? Bunlar tabii bu sorular sizlerden geldi. Ben de cevap vereceğim üçüncü bölümde. Işıkla kalın, bilgiyle kalın ve bir sonraki videomda görüşmek üzere.